Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival ikinci bölümdeyiz. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki sen bunları nasıl yaptın? Bunları, bunu, bunu ve bunu. Nasıl yaptın diyeceksiniz değil mi? Ve de blokları. Arkadaşlar ben yani video çekmedim sıralarda. Baya böyle iki saat üç saat oynadım. Kastım. Hatta hatta bak bunu göstermek için bir sürü köylü çektim. Bir sürü kürsü yaptım. İşte bundan şey falan aldım. Bayağı bak çubuk falan kestim. Bundan şey farm yaptım. Ondan sonra bunlardan işte keskinlik dört, verimlilik iki. Verimlilik ikiyi birleştirerek verimlilik dört yaptım. Ondan sonra alevden çehre iki. Ve bir tane daha vardı. Bu muydu? Bu kadardı sanırım. <laughs> Bir de bunu ben bir tane hatta şuraya evimin yukarısına bir tane daha bundan yapmıştım. E, tam adam intihar ediyordu işte, o tam intihar ederken ben de onu şey yaptım. Okçu yaptım, ondan sonra onu son seviye yaptım bayağı şey kasarak. Çubuk filan. Ondan sonra işte çubuk, aha bak burada o. Bak burada. Şuna baksana. Bir sürü yay, arbalet filan sattı. Bir de bak güç bir. Güç biri birleştirdim. Güç biri birleştirdikten sonra da buradan da ok farmı yaptım. Anladın? Yani şimdi diyeceksiniz ki Game mode'a geçti aldı demeyin yani. Hatta hatta bu kazmada verimlilik ver servet var ya, serv, serveti de piramitten buldum. Şunların çoğu piramitten çıktı. Bayağı gezdim ben. Kırmızı bir falan çıktı. Arbaletim falan var. Bunları işte dedim ben size. Aldım diye. Yaptım diye. on dokuz tane elmas buldum. Çok iyiydi. İşte şunları da şeyden buldum. Ee, adını unuttum ya. Jungle piramitten buldum. İşte böyle. Okçularda farm yaptım zaten. Anlamışsınızdır ya. Vallahi daha neyi kanıtlayayım size ben. Anlamışsınızdır. Tamam. Şimdi bugün arkadaşlar gelişim iki videosundayız. Gelişiyoruz. Hala gelişiyoruz. Yetmedi bize bu gelişim. Şimdi burada ben bir tane şey yapacağım. E, farm yapacağım. Aha, aha turuncu boya. Oh yeah. Tam burada dursun bunlar. Farm yapmadan önce aynen biraz maden yap. Oh, beyaz boya ilk kez görüyorum. Beyaz işte. Farm yapmadan önce biraz maden gidelim. Bu arada ben benim biraz obsidyen şeylerine gidip obsidyen kazmam lazım.
Evet. İnşallah lav çıkmaz. İnşallah lav çıkmaz. Lav sesi var. Tam aşağımda lav var. Dedim. <laughs> Maşallah. Oha demir. Nice. Kaçıncı katmandayım bu arada? Oha on dört. Elmas çıkabilir bu arada. Elmas çıktığını düşünsene. Mükemmel olur. Şunu şuraya koyayım. Tam şu. Oha oha. Oğlum şu niye bu kadar fazla demir var? Hayır! Oha! Oha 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 ölüyordum. Ölüyordum. Şuraya bir yol yapayım. Bu arada güzel bir tane lava pit bulduk. Yanında bir yerde de şey var. Zombi yeri var. Zombiler var. Elmas falan yok sandım ya burada. Oha oha. Çok şanslıyız. Evet. Oha oğlum niye bu kadar fazla çıktı? Çevresini falan da kazayım, belki elmas vardır. Arkadaşlar böyle Nether'a falan gittiğimizde şey, şey avı yapacağım. Ee, ne, Netherite avı. Bu arada tam altında bir şey var. Oha what? Oğlum tam altımda şey var diye gittim. Maden vardır diye gidiyordum, bu çıktı. Abi altımda maden var. Ne? Bedrock mı? Hadi ama dostum. Hop. Oha. Elmas yok. Başka. Abi şurada maden var ya. Nerede maden? Tam şurada. Granitlerden de belli. O maden yok. Oha kömür kömür kömür. Kömür bayağı lazımdı. Kömür kıtlığı falan çekiyordum çünkü. Bunu ölerek eve gitmek istiyorum. Siz milyon tane blok bulmam lazım. Aşağı inmiştim. Allah buradaydı.
Hı. Oğlum, ne kadar fazla var. Bundan olsun. Şu sandığa koyayım bunları. Peki. Bir şey çok merak ediyorum. Kaç elmas tane oluyor? Kim cidden? Bayağı karlı. beş, dört yüz. Yapacağım aga. Başka şansım yok. Bunun hmm. Bak, bir tane daha köy gelmiş buraya. Abi köylü dur. Dursana orada. Ne olur. Dur burada. Senin de şey yapacağım. Bir tane daha kürsüm var. Bu arada ben gezdim, milyon tane köy buldum. <laughs> Onlardan kürs, kürs falan çıktı. Teki attı. Ayartmaya gerek yok be. E gitme. Daha iş almayacağım. İş al. Lan iş alsana çocuğum. Şöyle mi koyacağım? İş alacağım mı? Almayacağım mı? Ben öldürürüm seni. Yok ederim seni çocuk. Yok ederim diyorum sana. Öl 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 sen. Ölümü hak ettin sen. <clears throat> Bunlara dokuz dakika oldu. Dur dur bari şey yapayım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bum. Bir tane buçketimiz var. Kovan. Ee, Şunu kovalım. Abi bak şimdi. Kovayı aldım dedim. Kovayı aldım. Kovayı aldı isem. Şunu kafamda bir kent. Abi dur, ben altıma doğru kazacağım şuradan, bakalım bir şey çıkacak mı? Lava pit çıkmasını istiyorum ya. Şöyle hiçbir şey yok. Neyse. Bir de elmas buluyormuşum üstüne. Elmas bulursam mükemmel, oha. Ben buraya ne ara geldim lan? Ya da ben buradaki lapisleri falan kazmışım. Aa, buradaki şey. En sonunda da bedrock varmış. Elmas var mı ya? Demir var. Elmas yok. Şey Elmas yok ya. Neyse. Bu bölümde böyleydi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bomboş gezdik. Diğerki bölümde mük olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.